Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle az malzemeli çok pratik bir tarif paylaşacağım. Videomu sonuna kadar atlamadan izlemenizi öneririm. Çünkü püf noktalarıyla birlikte anlatıyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. İlk öncelikle bir tane patatesi soyuyorum. Soyma işleminden sonra ise patatesi küp küp doğruyorum. Bu tarif oldukça pratik ve çok da lezzetli oluyor. Yapmanızı şiddetle öneriyorum. Doğramış olduğum patatesleri yıkayıp sonra üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve ocağa koyuyorum. Hamur yoğurma kabımızı alıyoruz. İçerisine 1 su bardağı kadar ılık su ekliyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 tane yumurta akı, sarısını üstüne süreceğiz ve yarım su bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum. 1 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Bir pakette kuru maya ekledikten sonra karıştırıyoruz. 1,5-2 tatlı kaşığı kadar ya da damak zevkinize göre tuz ayarlayabilirsiniz. Tuzu ekledikten sonra da yine aynı şekilde karıştırıyorum. Ve yaklaşık 5 su bardağına yakın un ekliyorum. Eleyerek ekledim. Unun cinsine göre farklılık gösterebilir. O yüzden unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hamurunuzun sert olmaması gerekiyor. Yumuşak, hatta cıvık bir hamur elde edin ki yumuşak bir ekmek ya da poğaça elde edelim. Bu kısma kadar izlediyseniz sizden ricam yorum kısmına emoji bırakmanız ya da beni nerelerden izliyorsanız bunları yazmanız. Bütün illerime selamlarımı gönderiyorum ve çok teşekkür ediyorum. Hamurumuzu yoğurduk. 2 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. 2 saatin sonunda şöyle tezgaha un serpiyorum ve hamurumu döküyorum. Hamurun kıvamını da videoda görüyorsunuz. Böyle ele yapışan cıvık bir hamur olması gerekiyor. Bu şekilde daha puf puf, daha yumuşak ekmekler ya da poğaçalar elde edebilirsiniz. Aynı şekilde tezgahta maya kokusu çıktıktan sonra aynı hamur yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Haşlamış olduğum patatesleri de ekleyip şöyle bir güzel yoğuruyoruz. Burada elinize yapışır. O yüzden şöyle birazcık un serpebilirsiniz. Çok fazla yoğurmanıza da gerek yok. Sadece patatesle hamurun şöyle bütünleşmesi için yoğurdum. Aynı işlemi tezgahta da yaptım. Daha rahat olabilmek için. Sonrasında da şöyle ben yuvarlak borcam kullandım. Sizin elinizde ne varsa onu da kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Fırın tepsiniz dikdörtgen de olabilir. Şöyle tabanını ben tereyağıyla yağlıyoruz. Tereyağınız yoksa margarin ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yapışmaması için iyice ben bir yağlıyorum. Ve sonrasında hamurumuzu şöyle yağlamış olduğum borcamın içerisine döküyorum. Üzerine şöyle hafiften yağ serpiyorum ki elime yapışmasın. Şöyle eşit gelecek şekilde her yere hamuru yaydırıyorum. Oldukça pratik, bir o kadar kolay ve az malzemeyle çok da aslında kısa sürede sadece hamur mayalanırken biraz bekliyoruz. Yoksa onun dışında hemen böyle şipşak hazırlayabileceğiniz bir tarif. Tadı da bir o kadar lezzetli oluyor. Yumuşacık puf puf bir tarif. Şöyle hamuru iyice yaydıktan sonra şöyle 15-20 dakika kadar da tepsi mayasına bırakıyorum. Bu şekilde hamurunuz daha güzel kabaracaktır. Evet, tepsi mayasından sonra da üzeri için yumurta sarım kalmıştı. Bunu her yere eşit gelecek şekilde sürüyorum. Sonrasında ise şöyle ellerimle şekiller oluşturuyorum. Bu tamamen isteğe kalmış. Dilerseniz bıçakla şöyle kare kare kesip de servis edebilirsiniz. Ben görüntü açısından daha şık durması için bu şekilleri veriyorum.
Burada sizlere şöyle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Pratik, her evde bulunan malzemelerle çok lezzetli tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmanızı öneririm. Bana destek olmak amacıyla videomu beğenip yorum kısmına yorum bırakmayı da unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Elimle şekil verdikten sonra susam serpiyoruz. Şöyle kesmiş olduğum kaşar peynirlerim var elimde. Bunları da aralarına yerleştireceğim. Bunlar tamamen isteğe kalmış. Dediğim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Ortaya da şöyle birkaç tane kaşar peyniri koyduktan sonra çörek otu da serpiyorum. Önceden ısıtmış olduğum fırınımın içerisine yerleştirip pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle görüntüsünü size göstermek istiyorum. Puf puf, yumuşacık ve bir o kadar güzel kızarmış. Bunu hemen size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Hem görüntüsü hem de tadı o kadar lezzetli oldu ki mutlaka denediğiniz zaman da bizimle paylaşmayı unutmayın. Burada size gösterirken çok aşırı sıcak ve fırından yeni çıkardığım için göstermekte zorluk çekiyorum. Şöyle elimi dokunduramıyordum. Aşırı derecede sıcak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yumuşacık, iyice de kabarmış. Şöyle size tabakta içinin pişmişliğini göstereceğim. Evet, görüyorsunuz içi de gayet iyi pişmiş. Videomun bu kısmına kadar izlediyseniz yine sizden ricam yorum kısmına yorum bırakarak bana destek olmanız. Bu şekilde kesip servis ediyorum. Şimdiden yapanlara ve yiyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.